Evet, yine ben evde ve yine sıkıldım. Ondan sonra şöyle saksılarımın değişikliğe ihtiyacı olduğunu düşündüm. Boyuyorum. Tavsiye ederim ya. Bu pandemi dönemi gerçekten insanları üretkenliğe itti. Ben zaten seviyordum da şu anda da daha güzel oldu. Bu arada bakın rengim elimde mevcut değildi. Bu rengim. Var olan renklerimden karıştırarak bunu elde ettim. Güzel canlılık katıyor. Zaten ben seviyorum. Koltuğumdan da anlaşılacağı üzere bu renk hoşuma gider, tonlamaları. Siz de deneyin evde. Kendinize bir aktivite bulun. Bu arada hazır kızım uyuyorken, çünkü onunla beraber çalışmak zor oluyor. O da merak ediyor. Onun için hazır o uyuyorken ben de bu işimi tamamlayayım dedim. Evet. Evet. Kenarları kaldı ama şimdi bunu yerine götürüp gözümün önünden kaldıracağım. Kalan kenarlarını da daha sonra yapacağım. Ay canım benim. Kılıcımın da bakıma ihtiyacı var galiba. Önce onun bakımını yapsaymışsın ya. Neyse.